The Cheshire Cat, the March Hare and the Mad Hatter. Cheshire Kedisi, March Tavşanı ve Çılgın Şapkacı. Alice walked for a long time. Alice uzun bir süre yürür. She is tired and she wants to sit down. O yorgundur ve oturmak ister. Alice sees a small house. Alice küçük bir ev görür. There is a footman near the door. Kapıda bir tane uşak var. The footman is fish and he can talk. Uşak balıktır ve konuşabiliyor. He knocked the door, kapıyı çalar. A butler opens the door. Baş uşak kapıyı açar. He is a fish too. O da balıktır. The footman says the queen is going to play croquet. Uşak kraliçe kroket oynayacak der. The Duchess must come and play croquet. Duchess gelmeli ve kroket oynamalı. Uşak şöyle bir şey söyler. Evet, the Duchess can come. Evet, Duchess gelebilir. The footman leaves and the butler closes the door. Uşak ayrılır ve baş uşak kapıyı kapatır. Alice knock on the door. Alice kapıyı çalar. The butler opens the door. Baş uşak kapıyı açar. He says, "Hello, how are you?" Nasılsın der. Alice is happy. Alice mutludur. The butler is friendly. Baş uşak arkadaş canlısıdır. Alice says, "I am fine, thank you." Alice ben iyiyim, teşekkür ederim. Alice goes into the house. Alice evin içine girer. The Duchess in the kitchen. Duchess mutfaktadır. The cook makes some soup. Aşçı çorba yapar. There is a strange cat on the shelf. Rafta acayip bir kedi vardır. The cat is yellow and dark brown. Kedi kahverengi ve açık koyu kahverengidir. Sarı ve açık koyu kahverengidir. It is fat and it smiles. O şişman ve gülümser. Alice is surprised. Alice şaşırır. The cat says, "I am a Cheshire cat. I can smile and talk." Kedi, ben Cheshire kedisiyim, gülebilirim ve konuşabilirim der. The Duchess is short and fat. Duchess kısa ve şişmandır. She has got light brown hair and brown eyes. Onun parlak kahverengi saçları ve kahverengi gözleri var. The Duchess is not friendly. Duchess arkadaş canlısı değil. She doesn't talk to Alice. O Alice'la konuşmaz. The Duchess stands next to cook. Duchess aşçının yanında oturur. Mrs. Cook, I must play croquet.
Mrs. Aşçı, ben kroket oynayabilirim. I am going to get ready. Ben hazırlanacağım. The Duchess goes to her room. Duchess odasına gider. She put on the purple dress. O mor elbiselerini giyinir. The dress is long and beautiful. Elbise uzun ve güzeldir. The Duchess leaves the house. Düşes evden ayrılır. She is going to see the queen. Kraliçeyi görmeye gider. Alice in the kitchen. Alice mutfaktadır. She asks the Cheshire Cat, "Where can I go?" Ve o kediye nereye gidebilirim diye sorar. The cat smiles. Kedi gülümser. You can go to right. Sağa gidebilirsin. You can go to left. Sola gidebilirsin. There is a Mad Hatter's house on the right. Sağda çılgın şapkacının evi var. There is a March Hare's house on the left. Solda Mart kedisinin evi var. The cat asks, "Can you play croquet?" Kedi sen kroket oynayabilir misin diye sorar. Alice answers, "Yes, I can play croquet."